Biraz şok edeyim seni. On iki yaşında beni evlendirdiler.
Tamam, eyvah. Pardon? on iki yaşında Ekin evlendi.
on iki yaşında evlendirdiler. Ve ben kaçtım evden.
Kimle evlendi on iki yaşında?
Ya işte e, bizim başka bir yan köyden birisiyle, yok şey davul zurnalı falan filan zorla döve döve beni.
Gerçek resmi nikah mı yaptılar on iki yaşında? İmam nikahı gibi bir şey. E kız kaç yaşındaydı?
Ben o zaman işte o da belki yirmi yaşında falan var, yirmi yirmi iki yaşında.
on iki yaşındası, kız yirmi yaşında.
on iki yaşında ve o gece ben kaçtım.
E sen hiçbir şey bilmiyorsun. Kızla ne yapacaksın zaten? <laughs>
Ben o gün kaçtım. Benim kız kardeşim kimliğimi aldı, şu aldı.
Nereye? Nereye?
Annem beni biraz, annemde despotluk çoktu. Yani onun zoruyla işte bir oğluma bir an önce evlensin, çocukları olsun, şu olsun, bu olsun falan filan.
Hı hı. Hı hı hı.
Ben o gece kaçtım İzmir'e. Oradan yani gide gide İzmir'e. İzmir'e geldiğimde kaldı, ben kaçtım.
Kız kaldı öyle. Bunu bekliyor gelsin. <laughs>
Ve İzmir'e gittim, hayatımda deniz görmemişim.
Ya.
Ha, böyle denize iki saat baktım, dalgalar